otuz altı kırk iki enlemleri arasında.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı kursa engelli kamu personeli seçme sınavına hazırlanan engelli bireyler kurs sayesinde hem yeni arkadaş çevresi edindi hem de sınavda yüksek not alarak hayallerine bir adım daha yaklaştı.
Doğru gidildikçe yer çekimi artar mı azalır mı?
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi engelli bireylere de destek olmayı sürdürüyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın engelli bireylere istihdam sağlamak ve yeteneklerini ortaya çıkarmak amacıyla açtığı ücretsiz kurslara katılan engelli bireyler kurslar sayesinde hayatlarına yön veriyor. Bu kapsamda Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın ortaöğretim ve ön lisans mezunu engelli bireyleri gelecek hayallerini gerçekleştirmek için açtığı ücretsiz E K P S S kursuna katılanlar düzenlenen sınavda yüksek not almanın sevincini yaşıyor.
E K P S kursunda farklı branşlarda e, dağılım olacak şekilde dersler veriyoruz. Bunlar Türkçe, tarih, vatandaşlık, matematik, coğrafya adı altında.
Bu kursa ilk başlamam serüvenim gazete ilanı, e, gazetede olan manşeti okudum. Diyarbakır'da bu, e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından bizlere hazırlamış olduğu dersler varmış ve bu dersler bize katkılar sağlayacağını yazıyordu. Ben bu haberi okuduğum zaman yani hiç öyle hayalim yoktu başta. Bu, bu bana bir ümit oldu, umut oldu. Ve babama beni bu okula, e, bu kuruma kaydetmesi için zorladım.
Bu sene E K P S S kursuna katıldım. Ben bu kursa katılmadan önce ön yargılarım vardı. Biraz dış görünürüm diye engelimden dolayı. Ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Ben öncelikle hedefim memur olmak. Ondan sonra e, elektrik elektronik mühendisliğine yavaş yavaş adım adım ilerlemek istiyorum.